Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi gündemi değerlendirelim fakat e, gündemi değerlendirirken duygularımızı kenara bırakarak böyle mantıklı bir şekilde piyasada ne var ne yok anlamaya çalışalım. Çünkü her düşüşte ben buraya çıkıp arkadaşlar işte bu son düşüş, buradan dönüyoruz, şuradan dönüyoruz tarzında sizlere umut satmak istemiyorum. Gerçekten düşüncelerimi samimi bir şekilde sebepleriyle birlikte sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizler de lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bizlere anlatın. Sebeplerinizi sunun. Çünkü benim böyle kesinlikle benim dediğim doğru tarzında bir diretmem yok. Hatta gün içinde başka işlerde yaptığımdan dolayı belki gözümden kaçırdığım bir şey vardır. O yüzden yorumlarınızı yazmaya lütfen çekinmeyin arkadaşlar. Şimdi analize başlıyorum. Şimdi ben düşüşlerden sonra genelde düşüşün haber karşılığı ne diye piyasaya bir bakıyorum arkadaşlar. Haber her zaman işin bahanesi olur. E, fakat bu sefer piyasaya ne bahane sürmüşler? E, altı dolu bir bahane mi? Bunları merak ediyorum ve şu anda bu düş- düşüşten sonra e, haberlere baktığım zaman özellikle Covid haberlerinin piyasaya pompalandığını görüyoruz. İşte bunlar yeni varyantın çıktığına dair haberler olsun. İşte İngiltere'nin Afrika'ya e, uyguladığı bazı yaptırımlar olmuş Covid ile alakalı. Bunun gibi Covid ile alakalı haberlerin hep piyasaya pompalandığını gördüm. Şimdi daha öncesinde Bitcoin'de arkadaşlar hatırlarsanız on bin dolardan beş bin dolara düştüğümüz zamanlarda burada Covid ile birlikte piyasayı çok ciddi manada çökerttiler. Çünkü o zamanlar e, bu Covid olayı ve kapanma meseleleri kesinlikle beklenmedik bir olaydı. Ve Covid bahanesiyle piyasalar yerle bir oldu, yerle bir oldu arkadaşlar. E, ondan sonraki hareketlerde bu Covid'den dolayı oluşan korkuyu e, güzel biçimde kullandıklarına şahit olduk. Belli başlı yerlerde, tam olarak tarih vermeyeceğim arkadaşlar. Ee, bazı noktalarda işte yeni varyant çıkıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor, yeniden kapanmaya gideceğiz tarzında haberlerle burada oluşan korkuyu birçok kez kullandıklarını gördük. Şimdi ben şahsen iki defa aynı yerden vurmalarını beklem- beklemiyorum. Yani piyasayı çökertebilirler, piyasaları yerle bir edebilirler. E, fakat bu Covid bahanesiyle bence olmayacaktır. Çünkü bunu daha önce bir kere yaptılar. E, gene şahsen aynı yerler, aynı yerden vurmalarını ben beklemem arkadaşlar. Bundan dolayı bu düşüşün haber kısmı bana çok da böyle altı doluymuş gibi gelmedi.
Ki bir daha kapanma olsa, yani e, tekrardan online çalışmaya vesaire falan geçilse ne olacak? Büyük şirketlerin çoğu zaten e, online sisteme adapte oldu, ona göre yatırımlarını yaptılar. Düşüş olabilir e, tabii ki de, fakat buradaki gibi bir çöküş bekliyorsan e, bence bu Covid bahanesiyle gelmeyecektir diye düşünüyorum. Yani kısaca özellikle bu düşüşten sonra e, piyasaya Covid ile alakalı haberlerin sürülmesi e, bana çok da mantıklı gelmedi arkadaşlar. E, biraz daha korkuymuş gibi geldi. Şimdi geçelim buradan normal grafiklerimiz bize neler söylüyor. Analize dolar endeksiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Dolar endeksinde bugün haftalık kapanış gelecek. Ve şu anda dolar endeksinde haftalıkta oluşan muma baktığımız zaman da e, görüntü oldukça güzel duruyor. Hatırlarsanız arkadaşlar hafta başında dolar endeksini çok fazla değerlendirmek istemedim. Çünkü yukarıya doğru bir iğne attırıp e, ardından kapanışı direnç noktalarında yaptırabileceklerini e, konuşuyorduk. Bugün cuma olmasından dolayı da muhtemelen kapanış e, buna benzer şekillerde gelecek. Şimdi biz bu direnç noktasına geldikten sonra iki tane senaryoyu konuştuk. E, ya buradan aşağıya doğru e, düşeceğiz, birkaç hafta kırmızı kapanışlar yapacağız. E, ya da burada işte doji'ye benzer e, bir mum oluşacak veya yukarı doğru iğneli bir e, çekiş mumuna benzer bir mum oluşacak. Şu anki görüntüye baktığımız zaman ciddi bir direnç noktasında haftalıkta arkadaşlar yukarı doğru iğnesi uzanan bir mum geliyor. Bunu sizler baktığınızda nasıl yorumlarsanız ben de öyle yorumlayacağım. Bu mum bence bu dirençten bir miktar da olsa geri çekilme ihtimalini arttıracak arkadaşlar. Şimdi mesela burada grafiği ters çevir. Grafiği ters çevirdiğin zaman böyle bir görüntü görsen ve böyle bir mum kapanışı gelse ne düşünürsün? Tam olarak bulutun alt noktasında ciddi bir destek noktasında güzel bir çekiş mumunun oluştuğunu görüyorsunuz. Bu yüzden burada oluşan şu anki mumla birlikte arkadaşlar ilerleyen haftalarda bir miktar en azından geri çekilme görme ihtimalimiz bence dolar endeksinde artmış olacak. Bunu cebimize koyduk arkadaşlar. Buradan dominansa geçtiğimiz zaman da dominansa dört saatlikte takip ettiğimiz belli başlı noktalar vardı. İşte M formasyonunu, ikili tepeyi vesaire falan takip ettik. Ve burada e, bu formasyonlardan sonra dikkat, dikkat etmemiz gereken nokta hatırlarsanız e, burada gördüğünüz dip noktası olan kırk iki ellilerin altında kalmasıydı. E, şu anki kapanışlarda tekrardan e, biz kırk iki ellilerin altına geçmiş bulunuyoruz. Bu da bence e, altcoin'ler için sevindirici bir durum arkadaşlar. Şimdi benim altcoin'lerle alakalı sizlerle paylaştığım bir düşünce vardı e, ve altcoin'lerde e, her türlü bir çıkış beklediğimi söylemiştim. Yani e, piyasa buradan böyle birkaç yıllık bir ayıya girecekse arkadaşlar, ayı piyasasına girecekse e, bu altcoin'ler bu seviyedeyken olmayacaktır.
Eğer ki şu anda Bitcoin'de bulunduğumuz noktalar bizim için bir tepe noktasıysa bence bir iki haftada olsa bir altcoin rallisi yaşarız. Ondan sonra Bitcoin ciddi düşüşe girer. Buralar zaten Bitcoin için tepede ise, tam gaz yükselişler devam edecekse o zaman bir sıkıntı yok zaten. Ama altcoin'ler şu anda bu fiyatlardayken ben şahsen böyle yıllar sürecek bir düşüş trendi, ayı trendi falan şu an için beklemiyorum. Bunu söylüyorum çünkü her düşüşle birlikte böyle insanlar türüyor piyasada. Onlar için söylüyorum arkadaşlar. Buradan Bitcoin'in grafiğine geçtiğimiz zaman da şu anda bulunduğumuz nokta günlükte bulutun alt noktası. Hatırlarsanız bu noktanın zaten düz bir çizgi haline almasından dolayı destek olarak çalışmasını bekliyorduk. Fakat dünkü hareket bizi biraz heyecanlandırmıştı. Hatırlarsanız yukarı yönlü hareketlerde ilk başta buradaki boyun kısmı, ardından boyun kısmının üstüne yerleşme gördüğümüzde de derinliğin yukarı doğru fiyatlanmasını bekliyorduk. Fakat boyun noktasına geldikten sonra arkadaşlar buradan ciddi bir satış yedik. Ve bulutun alt noktası, bir önceki destek noktası olan bulutun alt noktasına şu anda tutunduğunu görüyorsunuz. Buraya tutunması gayet normal çünkü ciddi bir destek noktası arkadaşlar. Günlükte haftalığa baktığımız zaman da peki haftalıkta ne olabilir? Haftalıkta da şu anda kırmızı göstergemizin, Ichimoku bulutuna göre kırmızı göstergemizin tam olarak üstünde olduğumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Ve haftalıkta bizi bekleyen aşağıdaki bir sonraki destek noktası da kırk dokuz binleri gösteriyor. Ben şahsen kırk dokuzların gelmesini beklemiyorum arkadaşlar ama e, ille çok kötü bir şey olacaksa piyasada e, günlükte bulutun altından sonra e, bizi karşılayacak olan bir sonraki destek noktası buralar olacaktır. Ama dediğim gibi beklediğimden söylemiyorum. Buradan tekrardan dolar endeksine geçelim. Haftalık durumu zaten konuştuk. E, dört saatliğine baktığımız zaman da arkadaşlar e, neredeyse Kasım'ın başından beri gelen yükseliş trendi e, aşağıya doğru kırıldı. Hatta bir saatlikte bu biraz daha net gözüküyor. E, Bakın şuralardan beri e, gelen yükseliş trendini biz aşağıya doğru kırdık. Bununla birlikte haftalıkta da e, size videonun başında anlattığım mum oluştuğu zaman bence e, buralardan en azından birkaç hafta bir miktar geri çekilme yaşama ihtimalimiz de artacak. Ben şahsen piyasadaki bugünkü olayları arkadaşlar bu şekilde değerlendiriyorum. Ee, sizler de dediğim gibi lütfen fikirlerinizi belirtmekten çekinmeyin. Ben en iyisiyim. Ee, benim bildiğim her zaman doğru tarzında bir iddiam yok arkadaşlar. Ee, sizler de fikirlerinizi belirtin, tartışalım. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.